Like the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire.
Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizinle Five Nights at Freddy's 3 oynuyoruz.
When the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, then past you and out the exit.
Birinci geceden başlıyoruz. <laughs> Yeterince korkacağımız bir oyun.
Yeah, you've officially become part of the attraction. You'll be starring as the security guard.
Aslında birinci geceyi oynamaya gerek yoktu. Bu adam ne diyor ben bilmiyorum.
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
Ayrıca arkadaşlar şimdi sizde de öyle oluyor büyük ihtimalle. Şu bende yanlar yok. Neden?
It'll make it feel really authentic, I think.
Bu arkadaşımın fantom ekran mesela. Nasıl yapacağımı söylerseniz sevinirim.
Now let me tell you about what's new. We found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic.
Şimdi başka konulardan söz edeyim ben size.
Then again, it might just be another crappy cosplay. And we found a desk fan, very old school, metal though.
Unturned'ın aslında şu anda son bölümü geldi.
Watch the fingers.
Ama gelemedi.
<laughs> Right now the place is basically just, you know, flashing lights, spooky props.
Çünkü videoyu ben ne yaparsam yapayım hiçbir şekilde yüklenmedi.
I honestly thought we'd have more by now.
Son bölümü çektik biz arkadaşlarla.
If we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry suit and make you walk around saying, boo.
5 ile falan PvP attık işte. Öyle eğlenceli şeyler yaptık. İkinci sezon bitti yani.
<laughs> But, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now.
Üçüncü sezona başlayacağız. Şimdi ben bu Five Nights at Freddy's 3'ün hikayesiyle ilgili bahsedeyim.
Some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that.
Şimdi Purple Man, bizim klasik adam.
So we're going to take a peek and see what we can find.
Nasıl diyeyim?
For now, just get comfortable with the new setup.
Bizim çalıştığımız yerde falan çalışıyor işte.
You can check the security cameras over to your right with the click of that blue button.
Gece robotlar geliyor. İşte bunu korkutuyor.
You can toggle between the hall cams and the vent cam.
Kaçıyor, bu Bodrum'da Springtrap'in kostümünü buluyor.
Then over to your far left, you can flip up your maintenance panel.
Giyiyor bunu. Kendilerinden zannediyorlar işte şeyler.
You know, use this to reboot any systems that may go offline.
Bu bizim arkadaşlar Freddy Mire'de. <coughs> Eğer hareket ederse içindeki dikenler batıp ölecek.
<laughs> In trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit. Some of this equipment is barely functional.
O yüzden hiç kıpırdamıyor böyle.
Yeah, I wasn't joking about the fire.
Azıcık azıcık hareket ediyor.
That's a real risk.
Kurtulduğunda sevinçten ani bir hareket yapıyor.
The most important thing you want to watch for is the ventilation.
Ve kıyafetin içindeki dikenler buna batıyor.
Look, this place will give you the spooks, man. And if you let that ventilation go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man.
Ölüyor. Ama ruhu kostümün içinde kalıyor. Ve bunlardan intikam almaya çalışıyor.
Keep that air flowing. Okay, keep an eye on things.
Bu üstümüze atlayan robotları da bizim yardım edeceğimizi sandığı için gelip üstümüze atlıyor.
We'll try to have something new for you tomorrow night.
Şurada mesela diyelim burada şuraya gitmek istiyoruz. Buraya bir audio yapıyoruz. Üstümüze herhangi bir şey atladığında sistemlerimiz bozuluyor. Buna tıkladığımızda işte sistemi yeniliyoruz. Ben sesleri kıstım. Yani bu size karıştırıcıdan kıstım direkt. Kamerayı kapatırken oldukça korkuyorum. Şimdi zaten bitecek. Şuradaki kostüm de bizim ikide taktığımız maske şu. Altında da normal kostüm oluyordu işte. O şekilde. Şimdi zaten altı olacak. Şu kotun olayı bizi korkutmak için aslında. Yani şöyle diyeyim. Biz kamerada dolaşırken Phantom the Puppet gelip buradan Foxy'nin eşyalarını bulup tamir ediyor. Şu kancası falan var hatta. Sonra burada üstümüze falan atlıyor işte. Artık gider misin? Kamerada balon çocuğunu gördüğümüzde hemen şuna basıp buna basacağız. Evet, birinci gece bitti. Hayırlı bir şekilde bitirdik birinci geceyi. Birinci geceyi geçememiştim. İnşallah şimdi geçerim. Şimdi bir mini game ile karşılaşacağız. İzlediğim başka videolarda şöyle yazıyor. Herhangi bir yöne git. Sakın bu morayı takip etme, dolaş kafana göre yazıyordu. Ben de şimdi kafama göre dolaşacağım. Aman tanrım. Ya bak. Şu kolu bu aslında işimize yarayan bir şey ama ben şimdi bu aslında Purple'dan diye tahmin ediyorum ben. Ve şimdi bu kıyma yapacak. Kıyma yapmaya gidiyoruz. Kıyma olmaya gidiyoruz şöyle diye. Hadi bakalım bizi kıyma yap şimdi. Hadi artık ya. Çok yorulduk. Amma uzun sürdü ha. Tamam kıyma olmaya gidiyoruz artık. Ha, şimdi kıyma olacağız. Evet. Evet, kaçamadım. Kaçmaya dedim ama kaçamadım. Kaçamadım. Olsun. Olsun. Kıyma olduk. Adamlar bunu Scoot Carlton yapmış sanırım bu oyunu. Bitireyim hemen. Ha tamam, bitirmiyorum, vazgeçtim.
First of all, we found some vintage audio training cassettes.
Şimdi artık Springtrap gelecek.
Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
Gayet de korkuyorum. Aha burada. Yemin ederim burada bakın gözü var.
So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
Kemon'a. Sana döneyim. Döneyim.
Dude, that makes this feel legit, man.
Kemon'a git.
But I have an even better surprise for you.
Hala 9'da mısın? Neredesin lan?
<laughs> You're not gonna believe this.
Lan!
We found one. A real one.
Nerede bu? Havalandırmaya mı kaçtı yoksa?
Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it.
Havalandırmadıysa yandık.
Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
Abi Kemon'a gel.
Talk to you later, man. Hello? Hello, hello.
Hello, hello.
Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
Ha şurada, şurada, şurada. Tamam şurada. Leo diyor. Hep sen burada kal abicim.
These tapes will provide you with updated information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
Hep sen burada kal. Üstümüze atlama. Üstümüze atlarsan seni döverim çünkü, tamam mı çocuk?
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Ben her seferinde buraya ses oynatayım. Ya çok korkuyorum ya.
So please pay close attention while learning how to operate these suits and Slash injuries, slash death, slash irreparable and grotesque maiming can occur.
Sistemimiz error verdi galiba. Yok.
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
Buradasın değil mi? Error verme sakın.
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk toward sound hands-free approach making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
Sakın gitme buradan, tamam mı? Ayrılma. Şu an kalbim ça çu ça çu. Lan! Lan! Gel şuraya.
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
Kamerayı kapatmasam olur mu? Kamerayı kapatmasam.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Bak. Çocuk gel şuraya.
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
Abi nereye gittin? Ah burada dur.
We will cover this in more detail in tomorrow's session.
Kamerada The Puppet'ı gördüğünüzde 10 saniye falan ekranda kalıyor ve bir şey yapmamızı engelliyor.
Remember to smile, even in the face of Fazbear.
Bir şey yapmamızı engelliyor. Audio error. Audio error. Korkuyorum. Kamerayı koymayı şey yaptım. Hem ona gel abiciğim. Buraya falan atlama sakın, seni döverim. Kal ya. Hep orada kal. Kamera neden koymadım videoyu bilmiyorum. Hep şurada dolaşalım. Bir de şuraya bakayım. Evet, taktiği buldum arkadaşlar. Part 2 gel. Gördüğünüz gibi atladım. Yaptım, yemin ederim yaptım. Yaptım, yemin ederim yaptım be. Neredesin? Oğlum çocuk üstümüze atlamadı. İyi açılış yapamadı salak. Salak neredesin? Neredesin? Abi şaka mısın ya? Hayır oraya bakmayacağım. Kim? Saat 3. Hadi bir bu kadar daha dayanacağız. Aha orada. Aha ayaklandı beyler. Atar yaptı, geliyor. Şu camda gördüğümü ben kurtulamıyorum. Video error. Ne kadar güzel ya. Video kamera sistemimiz error verdi. Ne kadar da tatlı ya. Şimdi acaba üstümüze Springtrap atlar mı ki acaba? Atlamasın. Atlamasın değil mi Springtrap? Springtrap. Abi. Abim. Abim neredesin? Abicim. Bak yaptığın hiç hoş olmuyor. Bak bunlar hiç hoş hareketler değil.
Bunlar hiç hoş hareketler değil. Tamam mı? Bunlar hiç hoş hareketler değil. Öyle aniden yok olmalar, yok olmalar. Hiç hoş hareketler değil. Gel şuraya. Gel şuraya. Başka yerde işin yok senin. Buraya gel. Tamam. Aferin. Burada dur. Has. Burada bir yerde. Oh! Oh, kapattım. Kapattım. Hala burada.
Hello.
Hala burada. Abicim. Şu an kamerayı ne kadar az kapatmak istediğimi anlayamazsınız. Saat 6 ol artık. Abi 6 olur musun ya? Abi hadi bitsin şu işkence ya.
Hi.
Gerçekten hoş değil yani bu. <laughs> Nereye gitti lan? Neredesin oğlum? Ay! Şu an bacaklarım var ya, bacaklarıma kadar. Şimdi bu çıka sanırım. Şimdi çıkayız değil mi? Bonix. Bu sefer de buradan gideceğim ben ilk. Aşağı inelim. Yok, seni takip etmeyeceğim hacı. Hacı seni takip etmeyeceğim dedim. İlla buldun yani şimdi. Şu easter egg'i de bitirelim de. Burası bizim çalıştığımız yer değil mi? Vantilatör var. Niye kötü? Şunlar fare mi? Benziyor aslında biraz. Bay bay hacı. Kıyma olmaya niyetim yok. Neyse geliyor. Sağda da. Kıyma olmaya niyetimiz yok ama gidiyoruz, hadi bakalım. Aa, kıyma olacağız. Burada beklerseniz kıyma olmuyorsunuz. Böyle beklerseniz. Şuraya gitmeye çalışırsınız. Şimdi kıyma olacağız. Aa, olmuyor. Bir türlü kıyma olamadık be. Kıyma olduk. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Korku oyunumuz hayırlı olsun. Yok yok, 3. gece yok. Bu da burada bitsin arkadaşlar.
Lesson, we will be continuing our training on proper heat handling techniques.
Evet, bu gece tabii ki de daha zor olacak diğerlerine göre.
When using an animatronic please ensure that the animatronic parts are tightly compressed.
Neyse, kapatıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.